Kaan'ın Tüy Kaleminden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çizimde hangi malzemeleri kullanıyorum, hangi malzemeleri kullanmamız gerekir onu anlatacağım. Bunu iki şekilde anlatacağım. Bir amatör ve ikincisi de profesyonel olarak anlatacağım. Ve hazırsanız amatörken kullanacağımız malzemelerden bahsedelim. İlk malzememiz Faber Castell'in Goldfaber seti. Seti elimize aldığımızda arkadaşlar içinden 48 tane renk çıkıyor. Bunun 24'lüsü, 12'lisi de var. Amatörler için çok uygun bir set arkadaşlar. Ayrıca fiyatları da profesyonellere göre uygun. Evet, içinden bu şekilde 48 tane renk çıkıyor. Faber Castell'in Goldfaber setinde. İkinci tanıtacağımız ürün ise Staedtler'in markerları. Yine bu seti aldığımızda setin 12'lisi, 24'lüsü ve 300'lüsü mevcut. Siz istediğinizi önerebilirsiniz ve onunla çalışabilirsiniz. Kalemin iki tane ucu var. Bu uç sayesinde biri ince taraf, biri de kalın taraf olarak resminizi yansıtabilirsiniz. Amatörler için önereceğim kağıt ise fotokopi kağıtları. Kağıt almalarına gerek. Hazırsanız ikinci malzemelerimizden, yani profesyonel için olan malzemelerden bahsedelim. İlk setimiz Faber-Castell'in 12'li Pro Chromers seti. Seti açtığımızda biz 12'li kalemler karşılıyor. Bunun kalemleri, pipetleri çok iyi. Ben bu kalemleri çok seviyorum. Bir diğer malzememiz ise Winsor Network'un Pro Marker seti. Bu marker öteki markerlara göre daha çok alkol barındırdığı için daha çok karışıyor. Diğer malzememiz ise Uniposka'nın beyaz kalemleri. Uniposca bildiğiniz üzere dünyanın en ünlü markalarından bir tanesi ve her yüzeye yazabiliyor. Hazırsanız kağıt önerime geçebilirim. İlk önereceğim kağıt Fabriano'nun 250 gramajlık kağıdı. Ben bu kağıdı seviyorum. Çizerkenki dokusu eğlendiriyor insanı ama tercih ettiğim bir diğer markayı daha çok seviyorum. O tercih ettiğim diğer marka ise Hahnemühle'nin 250 gramajlık kağıdı. Bu kağıdı yaparken dokusu daha kalın, pigmentleri daha iyi geçiyor ve Hahnemühle gerçekten bu işte çok başarılı bir marka. Yani tercih edecekseniz Hahnemühle'yi tercih etmenizi tercih ederim. Şimdi hazırsanız karşılaştırma. Bir elimde Winsor Network'un Pro Marker var. Bu Pro Marker'ı açtığımızda bir ince taraflı ucu ve kalın uçlu ucu olduğunu fark ediyoruz. Yani bu normal bir kalemde, bir markerda olabilecek özellik. Staedtler'i elimize alıp incelediğimizde ise yine bir tarafının ince uçlu olduğunu görüyoruz Staedtler kalemin. Öteki markerdaki gibi bir tarafının da uzun uçlu olduğunu görüyoruz. Peki ya bu ikisinin farkı ne derseniz, Winsor Network'ta %88 daha fazla alkol var. Yani Staedtler'e oranla %21 fazlalık taşıyor bu. Ve bu da resimlerin daha iyi karışmasına yol açıyor. Öteki karşılaştırmamız için iki Faber'i karşılaştırıyoruz. Goldfaber'e göre Pro Chromers'un kalemleri nasıl? Şimdi Goldfaber'ın kalemleri pigment olarak Polychromos'a göre daha az pigment taşıyor. Yani bu da bizim karışımlarımızı daha engel oluyor. Polychromos'ta ise pigment daha fazla olduğu için renkler birbirine geçmede daha olasılık sağlıyor. Bu da kağıtta yaparken bize eğlenceli, güzel bir his sağlıyor.
Ama amatörseniz Goldfaber'ı önerebilirim size. Kağıt olarak da hani mühleyi alıyorsunuz. 250 gramajlık güzel bir kağıt. Şahsen ben yaparken falan çok eğleniyorum. Hani mühle gördüğünüz üzere 250 gramaj. Ama hani mühleyi bulamazsanız da size önerebileceğim bir diğer kağıt markası ise Fabriano'nun 200 gramajlık kağıdı. Bu kağıt da iyidir kendine göre. Bunu da bulup alabilirsiniz. Arkadaşlar, Kaan'ın Tüy Kaleminden bir kez daha videonun sonuna geldik. Beğenip abone atıp like butonunu açmayı unutmayın. Yanlış söyledim, pardon, zil butonunu açmayı unutmayın. Açın butonları, paylaş, abone ol.